Trigonometrideki ikinci özdeşliğimize geldik. bir. Sin kare artı kos karenin toplamlarının bir olduğunu biliyorduk. Şimdi tanjantın sin x bölü cos x'e eşit olduğunu sen zaten biliyorsun. Aynı şekilde kotanjantın da cos bölü sin olduğunu biliyorsun. E şimdi bunları çarptığında, daha önce de yaptık bu ispatını. Sinler tık tık gitti, koslar tık tık gitti. E tanjant x çarpı kotanjant x de buradan ne gelecek o zaman? bire eşit. He, işte ben bunları çarptığımda şöyle sinleri kosları götürürüm. İşte sonuçta elimde ne kalır? Tan x çarpı kot x'in de bir oldu. O zaman şöyle bir tekrar edeceğim. Açılarım aynı olduğunda sin kare kos kare toplamı bir, tanjant kotanjantın ise çarpımı bire eşit. He, o zaman bizim derdimiz matematikte bir şeyleri bulabilmek için bilinmeyeni azaltmak ya. Şimdi normal şartlarda biz hani o yapı taşları demiştik, sin kosa bağlı yazardık. Ama eğer soru tankotlardan oluşuyorsa direkt olarak sen o zaman mesela tanjant yerine bunu sağa atarsın. bir bölü kotanjant yazabilirsin. Ama ben tanjantçıyım. İşte o yüzden kotanjant gördün mü? Bilinmeyeni azaltacaksan hemen yerine bir bölü tanjant x de yazabilirmişsin. İşte o zaman hemen şunları böyle sorularımıza da kullanalım. Şimdi elimde şöyle bir eşitlik varken öncelikle hemen sana şöyle ne diyeceğim? E bak normal şartlarda biz bilinmeyeni azaltırdık. E temel yapı taşımız neydi? Aminosit gibi sinkoslar. İşte burada sinkos değil de zaten tanlar kotlar var. Niye tekrar böyle daha karmaşık şeye gideyim? Direkt olarak ne dedik? Ben tanjantçıyım. Hemen kotanjant yerine derim ki bir bölü tanjant. Şimdi şunu şöyle bir çarpma şeklinde yazdığımda bir artı tan x ile aslında bir artı bir bölü tan x'i çarpıyormuşuz. İşte bu bize beşi veriyormuş. Hemen sorulanı da yine bilinmeyeni azaltalım. Sorunun benden istediğine tan x eksi bir bölü tan x. Yani benim derdim bunu bulmak. Şimdi şu eşitliğe tekrar geri dönüyorum. Çarptım yazdım. Artı çarp bir bölü tan x. Çarptım buradan geldi tanjant x. İkisini çarptım, tanlar tık tık gitti. Buradan da geldi bir. İşte bu beşmiş. Hemen ikiyi de sağa atarsam aslında tan x artı bir bölü tanjant x'in sen üç olduğunu buldun. Ama senden istenen eksilisi he, o zaman aslında soru şimdi böyle çarpanlara ayırma özdeşliğe döndü. Mesela x artı bir bölü x verilir ya sana. X eksi bir bölü x istenir. E bunlar birbiriyle bağlantılı değil ama karelere güzel oluyor. O zaman dedim ki ben de her iki tarafın şöyle karesini alırsam birincinin karesi gelecek. Artı çarptım tanlar gitti iki katı iki. Artı ikincinin karesi dedim. Heh, işte bu üçün karesi dokuzsa tık diye buranın yedi olduğunu buldum. O zaman burada bana sorulan eşitlikte de yine her iki tarafın karesini alıyorum. Soru işaretinin de karesini alıyorum. Birincinin karesi eksi çarpımlarının iki katı Eksi iki geldi. Artı bir bölü tan kare x geldi. İşte bu da neyin karesine eşittir? Heh, şimdi sen buranın kaç olduğunu biliyordun, yedi. E, yanında eksi iki varsa beş benim aradığımın karesi. Her iki tarafı kök içine aldığımda artı eksi kök beş olacak ama pozitif değer istendiği için direkt olarak cevabım bunun pozitifi olacak. Geçtik ikinci kılavuz soruya. He, yine böyle karmaşık kurmaşık bir şeyler. Bir kere öncelikle şuradaki eşitliğe hele bir bak. Şimdi burada rasyonel bir eşitlik var ya, soru sana ne yap diyor. Yani bir matematiksel olarak önce düzenlemem, sorunun dilinden anlamam lazım. Hemen böyle bir eşitlik görünce tık diye içler dışlar çarpımı yaparım. Daha sonra da birbirine benzeyenleri aynı tarafa geçiririm. O zaman içler dışlar çarpımından üç tan x artı şöyle sırasıyla yazalım. üç kot x artı iki kere üçten bir de altı geldi. Eşittir dedim. dört tan x artı dört kot x. Şimdi şunları hemen şöyle sağa atalım. Buradan altı eşittir tan x artı kot x'i elde etmiş olduk. He, ama sorunun benden istediği ne? Sin artı kos. E o zaman tan kottan bırak, temel yapı taşına dön diyor. Ben senden sin kos istiyorum diyor soru. O zaman hemen derim ki ben artık bunların yerine sin x bölü cos x yazayım. Değil mi? Sinli koslu ifadelere geçelim. Cos bölü sin yazdım. Ve buradan pıt pıt payda eşit dediğimde yukarısı sin kare x artı cos kare x oldu. Ki o zaten bir. Aşağıda sin x çarpı cos x geldi ve altıymış. He, şu ikisinin de yerini değiştirdiğimde hemen son olarak ne elde etmiş oldum? Net bu bir bölü altıya eşit. Şimdi sorunun istediği bunun pozitif değeri. E dikkat et, sen sin x artı cos x'in neye eşit olduğunu bulmak istiyorsun. E ne demiştik? yüzde doksan dokuz ihtimalle her iki tarafın karesine alırsan sin kare kos kareden zaten bir geliyor. Artı iki sin kos. Yani bunun iki katı geldi. iki çarpı bir bölü altı. İşte bir artı bir bölü üç. dört bölü üç oldu ya. Bu benim aradığım cevap değil. Aradığım şeyin karesini buldum. E, pozitif değeri istendiği için her iki tarafı tık tık kök içine aldığımda ara ki bulasın. Burada kök dört iki bölü kök üç oldu. Hatta şöyle eşeniyle genişletelim. Cevabım iki kök üç bölü üçe de eşit olarak bulundu. Bu kadar basit. Hemen geçelim üçüncü sorumuza. Şimdi burada ise A sorulmuş. E dikkat, normal şartlarda tan gördün sin kostu, kot gördün kos bölü sin, gerek yok. Neden? Çünkü senin derdin bilinmeyeni azaltmak ya. E sen direkt olarak biz tanjantçıyız demiştik. Hemen kotanjant yerine boş ver sin kosu bir bölü tan x yazarsan bak ne güzel şeyler gelir. Önce buraya hiç dokunmadım zaten. Artı diyelim şurayı bir sorunun üstünde oynayalım. Yukarıda a var. Payda eşitlersem aşağıda tan x artı bir bölü tan x var. E ters çevir çarp. Ne geldi? A çarpı tan x bölü tan x artı bir. İşte burası dörtmüş. E şimdi zaten burada paydaların aynı. Daha ne isteyelim? Hemen burayı bir tek paydada yazalım. Tan x artı bir. E yukarıyı topladığımda ortak olan çarpan gördüğün anda hiç affetme. Hemen a ortak parantezine aldım. bir artı tan x de burası oldu. Heh.
Eşittir dörtmüş. E bak tık tık bunlar gitti. Al sana A değeri de kendiliğinden geldi. Vallahi biz bir şey yapmadık. Bütün formüllerimizi ispatladığımızda, kılavuz soruları çözdüğümüzde, kafamızda da şifrelediğimize göre şimdi sıra geldi uygulama testlerine. Bazıları bende, bazıları sende. Hadi başlayalım. Ve birinci sorumuz. Şimdi burada böyle tanlar, kotlar, bir şeyler bir şeyler çarpım şeklinde olduğu anda tan çarpı kot açıları aynıysa bir. Ben bunu biliyorum. Dikkat, burada da açılar yine birbirini doksana tamamlıyor ya. Hemen böyle aynısının lacivertini böyle yazacağız aslında. Şöyle büyüklerle hiç uğraşmayayım. Hemen doksana tamamladığımda kot seksen dokuz, e doksana giderken isim değiştiriyordu ya. Neye eşit olacak? Tam bire. Ama karesi varsa bunun da var. Aynı şekilde sildim, tan kare iki yazdım. E bak bunları pıt pıt grupla. Tan kot, tan kot. E onların hepsinin çarpımı bir gelecek. Dolayısıyla bir sürü biri çarpıyorum ama ortada yine bir şey kaldı. Orta terimim ne? Topladım doksan ikiye böldüm kırk beş. Kot kare kırk beş kaldı. E pardon da tan kırk beş de bir, kot kırk beş de bir. Dolayısıyla karesi yine bir olacak. E al sana birleri çarptın, A değeri oldu bire eşit. Şimdi geçtim B'ye. Bu sefer yine benzer. Hemen yine doksana tamamlayıp şöyle görüntüyü değiştirelim ki tan çarpı kot gelsin. Sildim doksana giderken kot üç dedim. Aynı şekilde bu kaçar kaçar artıyor, üçer üçer. O zaman seksen dört doksana giderse ne olacak bu sefer? Kot altı. Yani yine pıt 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 bunları böyle ikili ikili grupladığında tan kot tan kot çarptın çarptın çarptın. Yine bir sürü biri geldi. Orta doksan bölü ikiden yine kırk beş ki tanjant kırk beş yine bir. O zaman B'nin de bir olduğunu bulduk. Şimdi sorunun bizden istediği A artı B'ymiş. bir artı bir dedim. Cevabım da ikiye eşit oldu. Şimdi geçtik beşe. N'nin M türünden değeri sorulmuş. Şimdi böyle sorularda çakal olacağız. Yani burada bu türünden, bunu bunun cinsinden yaz soruları böyle birazcık bence gözünüzü korkutuyor. Ama şöyle basit bir at gözlüğüyle bakın. Bu tarz sorularda bir şey bir şey cinsten bulmak istemiyorsun aslında. Sen şöyle bir değişkenlere bak. M var, N var, X var. Sen neyi istediğine değil, önce neyi istemediğine odaklanıp o istemediğinden kurtulmaya bakacaksın. Sen neyi istiyorsun? M türünden istiyorsun. N, M başımızın üstüne. O X'in orada işi yok. Yani benim derdim öncelikle buradaki X'ten kurtulmaksa, he, tan X var, kot X var. E çarparsam tan çarpı kot, X'ler gitti bir oluverdi. Yani soru bana diyor ki sen bunları hele bir taraf tarafa çarp. O zaman bir eşittir. Sağ tarafı da tabii taraf tarafa çarpacağım. Şimdi bunu elde ettim ya, artık M N'ye bağlı bir şey var elimde. Şimdi amacıma, asıl hedefime yürüyeceğim. N'nin M türünden eşiti. Türündeni boş ver. Sana N'nin değeri soruluyor. Yani diyor ki N'yi tek başına bırak. O zaman bunu tek başıma bırakacaksam sildim, bölüm olarak gönderdim. Eşittir N artı bir. Yetmedi bir de artı biri sola atarsam al sana N yalnız kaldı. Şimdi bir payda eşitlersek e, bu işte oldu. Eksi M artı bir bölü M eksi bir al sana N. iki eksi M bölü M eksi bire eşitmiş. İşte gördüğün gibi yani hiç aslında gözünün korkacağı bir durum söz konusu değil.
Yani böyle illa trigonometride de olmak zorunda değil. Tüm matematikte, hatta geometride işte basit olarak baktığında bu zor soru tipini çok rahat bir şekilde yapıyoruz. İşte bir adım daha yol aldık değil mi trigonometride? Bunu hissediyoruz artık. Şöyle sağlam sağlam sorular çözmeye devam edeceğiz. O zaman şimdilik bu dersi burada noktalıyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoş kal, hoşça kal.